Evet, bugün menüde tavuk kanadı.
Gelin hazırlayacak.
Evet. Bu tavuk pirzola değil mi? Fırına sürecek.
Bu da güzel oluyor işte. Kadın ondan aldı.
Evet.
Böyle.
Uf aman.
Ne oldu ana?
Tavuk fırınımız bu. Evet.
Hoş kendine kapağını açmadı.
Tenceremiz.
Kapağını açmıyor ana onu. Abu, oralardan baktı. Usta dursun.
Evet, suyumuz. Sesini anlıyorum.
Dedi ki.
Evet, şimdi makarnamızı suya veriyoruz.
Dur ana.
Oo. Evet. Makarna pilavı.
O da yesinler yapacaklar. Boşaltın mı hepsini?
Ben ne bileyim.
Boşaltın. Şimdi hepsini yesinler.
Yarın da yiyin.
Ne yana?
Evet, şimdi dostlarımız.
Şurada, ha, bu yanıyor ana.
Evet, makarna pilavı. Pilav değil mi bu?
He? Şimdi işte pilav alalım işte, çorba değil ya.
Evet.
Aa, kızarım ki. Bugün sana dedim ya Hasan böyle böyle düşünüyoruz diye. Mutfakta bir şey yok mu?
Evet, şu anda.
Esra.
Kendileri olsa konuşmazlar telefonda.
Ne yemek yenecek? Hadi ne konuşursak? Ulan gel kuşunu hazırlasın bari.
Evet, etimizi. Sen koy ya, o ne anne?
Yanar. Onca kadar mı ki?
Ha. Üstüne biber de koy anne, şu biber.
Koyacağım anam, dur hepsini koyacağım. Onu tüm koyacağım. Soğan, biber.
Yıka bari onları kere kere.
Yıkamadım. Tavuğu yıkadım ya. Bir de yıkamadım olmaz değil mi?
Evet sevgili dostlar. Neyse.
Gel ben hazırlayacağım dedi de.
Ne lan laf sıkıştı. Hepsini koyacağım. Çok değil mi?
Kalsın, yarın yerim ben.
Yasak gibi. Soğuğu da yok.
Var mı bura?
15 euro.
Yalan.
Hı? Ama 2 kilo aldım.
2 kilo mu aldın anam?
2 kilo, 2.
Ha, 2 kilo.
Çok kızım buraya nasıl?
Ben yerim yarın. Isıtırım. Fırında.
Şimdi patateslerimizi doğruyoruz. Patates doğruyorsun değil mi? Söylesene, konuşsana.
Patates, patates. Patates doğruyor falan. Tavuklu patates olacak.
Hı, tavuklu patates.
Ha.
Masada bayağı kalabalık maşallah.
He. Ama ne bir şeye koyamadım ki buzdolabına. Korkuyorum.
Yok ki şimdi gayrı oldu.
Yalan. Ne biliyor musun?
Hı, bak.
Bak hele bakayım. Yalan.
Bakayım.
Oldu mu ne?
Olmamış. Olmuş mu?
Korkuyor, korkuyor. Öyle diyor, doldurup koyduruyor.
Olmuş gibi sanki.
Yalan.
Bir tane domates koy da akşama da dursun ben nasıl olacak?
İşte belli olmuyor. Duruyor, duruyor, dolduruyor yazık. O da kana
Niye böyle adama söyleyeyim ya bu ayar bozuldu diye.
Tabii gelsin ne olsun şeyimiz var.
He. Ne koyarsa donduruyormuş diyeyim.
Hı?
Beyni mi döndü acaba ne yaptı?
Olabilir. Güzeldir değil mi?
He, mecbur garantisi var. Da altı olmadı. Evet, pilavımızı da bu arada.
Pişirelim, karıştır. Ne yeter hani? Kim kız?
Yoğuracak, açacak, bilmem ne yapacak.
Naciye neyine hayır var kız yazık.
Evet sevgili dostlar.
Ye. Gel Esra. Merdiven altımı demiş annesi. Yeter mi patates Ömer?
Yeter ya, ne olacak?
Yeter mi? Bir sürü patates var.
Soğan atma, sulandırıyor çok.
Atmayayım mı? Yalan.
Hı.
Öyle mi? Şimdi koymayayım üstüne kebap gibi.
Sulandırıyor mu çok?
Öyle mi? O zaman kendin bilirsin.
Sen bilin.
E? Esra? Yok yok, getir yapacağız, yapılır ki. Ben hepsini hazırla, karıştıracağız sen. Ama biber de getirme.
Hadi kızım, örtüyor, buraya koysana ya başımı.
Yok yok, şimdi işim var ya.
Ha, hadi Bir harmanlayıvereyim hadi.
Şimdi konuşamam ki.
Hadi.
Mesela Ömer soğan yapmam diyor. Soğan.
Niye?
Bilmiyorum. Kebap gibi güzel olur da.
İyi lan yap hadi.
Kebap gibi oluyor değil mi mesela?
Biz soğan yaparız üstüne.
He, üstüne güzel olur değil mi? Şu baharat da şuradan al, tuz bile.
Ömer de bırak.
Biber.
Bir şey yapayım mı? Fırını. Fırını açıvereyim.
Evet, şimdi bir diye ele aldık.
Doğru, fırını açıvereyim.
Malzeme sevgili dostlarımız. Kola nerede benim? Kola vardı.
Ya masanın üstünde.
Ömer yeter mi patates o da ama?
Ne yak kız yeter o da 2 kilo.
Yeter yeter.
Yeter bana. İstersen bak patates var burada.
O ne?
Bu ne ya, ne helal da bu?
O nane.
Yok anne nane saçmalama.
Kekik lazım bize.
Kekik olunca dip tarafı büyük koca kanevizde. Gördün mü? Hı. Büyük kanevizde ha. Bunlar geçen hep yıkadım, gördün mü?
Güzel olmuş.
Tertemiz.
Baharatlı iyi olmuş.
Hı. Bu koktu gördü kekik. Ya da orada kira.
Bu nereden çıktı ya?
Sıvı yağ getirdim.
Sıvı yağ ondan sonra.
Bunu çıkardın aradan ya.
Ağır olur.
Ne la? Ana bak şey. Ha. Ha sen karıştır Esra onu. O da üstünü süsle.
Evet. Bu olmadı bu olur.
Ne oldu ana?
Sen geç anne başına ya.
Sadece geri koy Esra işte.
Bu olmaz ya.
Esra işte durur annem bir şöyle bir. Ne olmasın anne?
Nasıl anne zeytinyağı iyi mi?
İşte.
Nerede anne zeytinyağı?
Kemal dedim bu olmaz demiş.
Kim ne olmuş olmuş?
Anne hamur işi yapıyor bu.
Kimi davetmişmiş Hatice?
Naci annem çağıracağım çünkü Naci annem dedi.
Hatice teyze.
Ha.
Neye çağıracağımış?
Davet yemeği.
Ha ama.
Olmaz bu demiş. Anne hamur işi yapacak demiş.
Ha.
Şey zeytinyağı ne yaptın ya?
İçine bir
Onca katma ha.
Daha önce doldurdum ya.
Atayım onu değil mi çöpe? Orijinal ya.
Ama
Şey de gelmiş senin şey 3.30 euro.
bunlara.
He?
Aynı para mı?
5 kilolu.
He?
Aynı mı?
Ben de gelirse alırım.
Öyle mi lan?
Şimdi hepsine bir geliyor ya marketlere.
Ya iyi olur.
Bir daha mı alsam ki acaba? Belki alırım.
Ama bilmem.
Soğanları biber de koyalım üstüne.
Anne onca katma nasıl çektin onu bunun içine?
Anne Ömer'e kız. Ben ağzı büyük ya.
Koyuyorum bir sürü para var.
Şuraya olur mu? Oraya koyayım geleyim bak bana bunu. Ben orada dünya alır mı? Allah Allah. Evet ne bileyim ama aklanmış mı orada?
Olsun karısı alayım.
Çekiyorsun.
Hafiften boşa da bunu.
Evet sevgili dostlar. Patatesli tavuk şeyimiz. Makarnamız da. Sen çık gari aradan ya.
Süsleyeceğiz mi?
Alberta'yla bir çok güzel mandalinalar gelmiş.
Şey Alberto ya.
Evet, çok güzel mandalinalar gelmiş.
Tamam anne sen geç başına.
Karıştırma anne.
Sen geçiver ya.
Yok neyle geçeyim ben de. Zaten bitti makarna pilav yağlayacağım.
Bu da çıktı.
Masayı hazırlayayım.
Evet soğanlarımızı.
Ne? Hakikaten mi?
Evet doğruyoruz. Bloklar halinde. Gel anne sen peşine geç ya.
<coughs> Gene kıza yapıyor canım. Ha, biber de koysun.
Fırını son derece açtın değil mi?
Açtım ya.
Bu
Aynı ayarı duruyor. Ayar görmüyor musun ayarı?
Hı.
Bak sen gibi bak hele.
Ver bakalım.
Ben bakayım.
250 değilmiş, 250.
300 yap.
En sonuna getirin.
300 yap oranı hadi. Yaptı.
Anca pişirir.
Tamam. Oraya elemanı buraya.
En sonuna şöyle yapalım da.
Tamam.
Biberleri keseyim değil mi ortadan?
Yok, uzun uzun. Değil mi?
He güzel olur.
Güzel olur. Üzülme gibi.
Yıkaydınız lan bunları.
Yok bir şey. Yok orada. Bunda bir şey temiz.
<coughs> Üzülme gibi olur o. Thomas orada, Thomas da korkma.
Yok kızım yani tamam.
Tamam.
Aslında yakışır da neyse.
Ya kuma beş altı koy üstüne Ömer ne yapacak?
Böyle tüm koydun mu sulanmaz o.
E sonra koy tüm.
Şey olur böyle zepseli güzel olur.
Tamam. Ben televizyonda görüyorum ondan diyorum.
İyi o zaman koy.
Yok ben yaparım. Ben koy yaparım üstüne zepseli.
Büyük mü isteyen küçük mü?
Minik mi?
Daha minik orada bak.
Onu ha ondan yaparım biraz.
Ha, orada.
Çeri Thomas pişer mi ya?
Tabii ki pişiyor. Daha lezzetli oluyor.
Tamam acı o çok koyma hadi be.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam o yeter. Böyle şeriyi tüm koyacaksın, kesmeyeceksin. Anladın mı?
Tamam tüm koy.
Şöyle. Bak çok lezzetli.
Allah
Tabii.
He.
Hem sulandırma hem de kendi haline pişiyor. Ha. Gördün mü? Bak.
Tamam hadi gel hadi yani.
Hadi.
Sen Ne?
Isındı mı da? Isındı mı?
Yok yok o sürü bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ki ne olacak?
Bir şey olmaz sürü.
Hadi bismillah.
Ben geçen kendim yap. Bir de bunun ayağına bak bakayım bir. Sonuna kadar açık mı? Ortalığı koymayacak.
Bu ne olur öyle?
Ortalığı koy.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oldu işte. Ha. Ortalığı koy ortalığı. Ha.
Niye yamuk bunun fırını?
Niye yamuk olacak ki ya?
Yok aynı fırın.
Öyle.
İyi iyi.
Ha, iyi.
Aynı aynı. Orta aynı ha.
Ha şey tamam.
Ha.
500 dakika sonra.
Niye?
Aman.
Ayar aynı mı?
Hı hı, iyi.
Tamam.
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 E hadi.
Evet.
Bu neyle ısınmayın ha?
Pilavımızı yağlayalım.
Tavuğunu keseyim.
Tavuğunu keselim. Vuralım.
Yeter, yeter gayrı olur.
Yeter ya.
Yumuşacık. Ağzını bastırıvereyim. Hmm. Ne oldu ana?
Bir şey yok ya.
Tamam.
Pilavı yağlayacak.
Tamam hadi tamam. Şimdi tamam.
İnşallah video tutar bari.
Oo.
Şöyle 5000 kişi baksa.
He?
Değil mi diyor?
Ben baharlar sen çek.
He?
Söyle.
Ömer.
Söyle. Düşüyorum.
Hı, annem.
He? Neye bakacaklar?
Evet dostlar. Hı. Yağlama yapacağız. Koyun yağından yapalım.
Abo, bismillahirrahmanirrahim.
Oynayalım.
Yok yok, şunu da yapıyor.
Ya
Kabartıyor.
Herruş merruş.
Zeytinyağlı olur ya güzel.
Ne dedin ya?
Peynir gibi mesela yakıyor.
Yeter anne, çok atma ya.
Peynir gibi ya. Yeter mi?
Çok bile bu. Yok o yeter o, yeter o. Atma kız, atma.
Kuru gibi olmaz mı?
Yok o iyi olur. Yeter o.
Tamam işte bitti. Tavuğunu keseyim.
Pul biber at içine.
Ya.
Hı.
Yorulur mu?
Hı.
İyi atayım. Salça atmayayım değil mi?
Salça atma. Niye atıyor muydun?
Ya sana pul biber atarım bak anne. Pul biber at diyor. He.
Hı, güzel oluyor.
İyi tamam atarım anne pul biber.
Var bizde pul biber. Getir aşağıdan al.
Ben de var bir sürü.
Burada şeyden alma, mağazadan boşuna para verme.
Ya, almam benim dolu bu benim. Ben de getirdim ya. Ha. Dolu.
Evet.
Yeter mi?
Yeter. Hı, yağımızı.
Tamam.
Tavanın dibine yapışan ne kadar?
Yok bir şey olmaz. Yeter değil mi?
Yeter ya.
Ne oluyor sana? Enes ne o yükü nasıl taşır ki Enes?
Buyurun. Evet.
Mis gibi koktu bak.
¿Cómo estás? Adios amigos.
Hı?
Makarnos yapıyoruz değil mi?
Hı?
Evet.
Makarna pilavı.
Hı.
Hı. Bu dursun burada, bu da içecek.
Evet.
Onun şarjı bitmiş herhalde, attı şarjını.
Tamam.
Şurada kapı var diyordun ya, nasıl orayı ama.
Tamam hadi anam. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İyi, hadi.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun. Sıra sana sonra ellemiyorum.
Evet, fır patateslerimiz
Kavun da keseyim.
pişiyor.
Eyvallah doğru.
Üstünün içinde güzel zepse var mı?
İyi.
İçinde dolu zepse var.
İyi var mı? Kavun da keseyim.
Kavun da kesin.
Burada bir şey diyeyim de yıkayayım kendini koyuvereyim.
Evet, onu da yıkasın. Evet, fırında verdik şeyimizi, patatesimizi.
Tamam. Bunu şimdi çıkarır o.
Evet.
İkindin değil mi?
Hı hı.
İkinden okunuyor.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Ha.
Bizi izleyin. Videolarımız bol bol akacak. Hadi anne, kapatıyorum.
Kapatalım hadi.
Kavunu keseceğim değil mi?
Ah, ne? Hadi.
Şimdi mi keseceğim?
Bu arada tutulur üstüne.
Şimdi mi keseceğim yoksa?
Kesip keseceğiz.
Hı, evet, kavunu keselim de bakalım. Nasıl bir kavun çıkacak?
Ha, çok açık burada.
Hı.
Çayımız kalıyor. Çatal ister değil mi buna?
Ne bileyim.
Kaşığıyla bir hiç yok diye mesela kaşığıyla. Şuraya da koyayım. Neyse de koyayım bir çocuklar yerler.
Evet.
Tabii koktu gördün mü mis gibi bak fırında.
Hı hı. Evet, şu anda kavunumuzu keseceğiz.
Ben de bana keseceğim.
Sen seviyor kavunu?
Sevmez oğlum. Ben burada çok yedim Türkiye'de.
Çok mu yedin?
Çok.
Esok gibi.
Vallahi karpuz, kavun, meyve. Şimdi getiriyor ya Bekir. O çok kaliteli getiriyor. Hep ondan yedim ben.
Hı.
Meyvenin en kralı onda.
Kavun iyi oluyor Türkiye'nin kavunu.
Kavununa doğru gözünü yum ya karpuzunu bile.
Evet, kavunumuz.
Siz aldın mı ya, yediniz ya?
Yedik de işte.
Şeftaliler falan koca koca.
Ben böyle bir kavun kesip de yiyeyim demedim ya.
Niye lan?
Salak gibi.
Doluydu vallahi yiyeydim. Diye mesela. Kitli değildi, bir şey değildi. Hala doluydu.
Nasıl, iyi mi?
Buzdolaplarında bile iyi olması lazım. Güzel. Değil mi?
Evet.
İyi mi?
He, iyi günler.
Tamam, bir çayımız kaldı. Çayda ekmek yerken koyacağım. Tamam, pilavımız pişti.
Evet. Videomuzun sonuna geldik.
Hı.
Hayırlı izlemeler diliyoruz. Değil mi?
He.
Diyelim sen de.
Tavuğu da şey deriz.
He.
Tavuğu da çak çıkınca.
Yok ya, yeter bu kadar.
Niye? Tavuğu da göster işte.
Ne göstereceğim, pişmiş zaten.
Hı. Bu da hazır olsun anam da.
Evet. Hepsini niye doğradın ya, bir sürü oldu.
Doyurmazsa. Ha, yiyin işte bazen. Ha.
Evet.
Tavuğunda ne var zaten?
Onu da ineklere atalım.
Ya onu inekler yesin. Yavrular yine yesin.
Seçkin. Selam olsun Ali Bey'e.
Ali de gelsin.
Hasan Bey olsun, Mehmet Bey olsun.
Hı?
Hepsine buradan bol sevgiler.
Bu parmesan yemeğe mi çağıracağım
Teşekkür ediyoruz.
Ha, ıspanak böreği mi yapar ki?